Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Hepinize şu anda Çanakkale'den sesleniyorum ve yanımda gördüğünüz gibi Egea Hibrit var. Sadece bu kadar mı? Hayır değil. Hem cross hem de vagon aracımız. Lafı uzatmayalım, gelin bakalım hibrit vagon nasıl olmuş? Hatta hibrit cross vagon nasıl olmuş? Şimdi biliyorum hibrit sistemle ilgili birçok bilgi bekliyorsunuz ama önce tasarımla başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi isterseniz. LED farlarımız var. Aracımız cross vagon. Yani stationları sevin diyoruz. Şuraya hashtag olarak koyalım. Ön panjur siyah renkli. Bu arada hibrit araçlarda açılıp kapanabilen ön panjur var. Şu içerisi açılıp kapanabiliyor. Şu anda açık durumda görüyorsunuz zaten. Radyatörü kapanabiliyor bu aerodinamik olması için. Ön tarafta logo yok, Fiat yazıyor. Aşağıda park sensörlerini görüyorsunuz bu araçta. Onun da altında zaten gümüş renkli ve siyah renkli plastik korumalarımız var. Hemen yanlara geçiyoruz. Bu araçlara özel, yani Cross ailesine özel 17 inç çaplı jantları görüyorsunuz. Lounge'da da aslında 17 inç çaplı jantlar var. Yani diğer araçlarda da 17 inç çaplı jantlar var ama bu tasarım Cross'lara özel ve yanında aracın hibrit olduğunu gösteren yazıyı da görebiliyoruz. Peki Cross'un farklılıkları bitti mi? Bitmedi. Tavan raylarımız var ki bu araç station wagon olduğu için değil, Cross olduğu için var. Görüyorsunuz hatchback Cross'ta da tavan rayları görülüyor. Onun haricinde bazı tasarım özelliklerini söyleyelim. Mesela bu araçta yan aynalar mat gümüş renkli, tavan rayları mat gümüş renkli görüyorsunuz. Ve bu araç station olduğu için değil bu mat gümüş renkli tavan rayları. Hatchback versiyonunda da aynı rayları görüyorsunuz ve aynı şekilde yan aynaları da görebiliyorsunuz. Bu arada kapı kolları da yine böyle kromajlı, parlak, hatta hafif mat yan aynalar gibi gümüş renkli. Gayet güzel görünüyor, şık görünüyor. Tabi aracın cross olması biraz daha yükseltilmiş olması anlamına geliyor ve altında da hem altında hem de çamurlukların üst taraflarında siyah plastik korumalar var. Ayrıca altta gümüş renkli de bulunuyor gördüğünüz gibi. İsterseniz arka tarafa geçerken şöyle diğer Egea'larla paylaşılan kısa tutulan antenimizi de görelim. Arkaya gelelim. Evet, arkada Station Wagon Egea'dan çok bir farklılık yok açıkçası. Zaten olması da gerekmiyor. Şık bir spoilerimiz var, deflektörlü. Şık stoplarımız var bagaj kapağına taşan. Onun altında siyah korumalı bir tamponumuz yok. Alt bölümü siyah korumalı, aynı zamanda gümüş renkli korumalı. Gayet güzel, gayet şık duruyor. Özellikle de koyu mavimsi rengiyle <laughs> bayağı hoşuma gitti bu araç. Bakalım bagajı nasılmış? Hatta şuradan dururken şöyle, artık ne dediysem dilim sürçüp duruyor. Kusuruma bakmayın, çok heyecanlandım. Ha, sanki bir SUV gibi duruyor. B segmenti ile C segmenti arası SUV diyebiliriz. Hadi C SUV diyelim. Bu arada bir tane de ilginçlikten bahsedeyim isterseniz. Aracın ön çamurluklarında hibrit yazıyor demiştik. Ön çamurlukları değil. Gördüğünüz gibi sürücü tarafında yazıyor, yolcu tarafında yok. Arkada da yok. Yani aracın bir tek sürücü tarafında hibrit yazıyor. Bu da ilginçlik olarak not düşülsün.
Açıyoruz bagajımızı ve gerçekten büyük bir bagaj hacmi. Zaten station wagonla aynı bagaj hacmine sahip. Bataryalar sürücü koltuğunun altında olduğu için herhangi bir hacimsel küçülme yaşanmamış. Şöyle çok şık bir perdemiz var. Hop, şöyle itiyorsunuz ve yarıda da sabitleyebiliyorsunuz. İlginç bir özellik. Station wagonlarda ben yanılmıyorsam ikinci kez görüyorum bu özelliği. Ve tamamen tabii ki böyle katlayabiliyorsunuz. Artı bunu sökebiliyorsunuz. Söktükten sonra da bagajda aslında yeri yokmuş gibi görünüyor ama zeminin altında bayağı bir boşluk olduğu için çaprazlama koyabiliyorsunuz aslında bu perdeyi. Bu arada görüyorsunuz zemin kendiliğinden duruyor. Burada kilitleri var. Kendi kendine durabiliyor. Neden duruyor? Şu zeminin, ikinci zeminin altında da yedek lastiğimiz var. İsterseniz böyle bu şekilde şunu çıkarıp rahatça lastiği değiştirebilin diye duruyor. Bu zemin yukarıda. Artı tabii bu zemini aşağıya da alabiliyorsunuz. Bagajınızı biraz daha derinleştirmek isterseniz. Tabii ben beceremedim yine. Her zaman olduğu gibi tek elle bu işleri yapmak zor. Böyle yapabiliyorsunuz. Çamurlukların arkasında gözleriniz var. Ve bir şey test edeyim. Evet, bunları çıkarıp burayı genişletebiliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki perdeyi de aslında buraya gizleyebilirsiniz. Bagaj içerisinde kanca karşılıklarınız, kancanız, 12 volt soketiniz ve aydınlatmanız var. Aydınlatmayı niye söyledim? Çift taraflı aydınlatma olduğu için söyledim. Bu arada tabii ki bagajı genişletmek isterseniz arka koltuk sırtlıkları çift parçalı olarak yatırılabiliyor. Evet, güzel bir bagaj bölümü var gerçekten. Şunu da gerçekten merak ettim ya. Bir sökelim isterseniz. Tek elle de olsa bir gizlemek istiyorum. Çok yanda şey yapmanıza gerek yok. Böyle bile duruyor. Böyle bile gizleyebiliyorsunuz zeminin altına. Bravo Fiat diyorum. Yani şunları hiç sökmenize gerek yok. Şöyle de koyabilirsiniz. Çapraz koymanıza da gerek yokmuş. Aferin Fiat diyorum. Ve arka koltuklara hemen geçelim isterseniz. Şimdi arka tarafta işler Egea Sedan'da olduğu gibi açıkçası. Diz mesafesini görüyorsunuz. C segmenti standardı işte. Baş mesafesini de görüyorsunuz. Yalnız baş mesafesi sedanınkinden biraz daha iyi. Burada tabii ki tavan daha da geriye doğru düz gittiği için olabilir diyeceğim. Hatta ondan. Onun haricinde her şey aynı. Koltukların arkasında cepleriniz var. Burada kol dayanağınız bulunuyor. Şaft tüneli neredeyse sıfır. Burada bir USB portunuz var. Kapı içi cepleri yeterince geniş. Artı çekeceklerde de ufak tefek malzemeler depolayabiliyorsunuz. Hafiften yüksek bir oturma pozisyonuna sahipsiniz arkada. İlk dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi crosslara özel döşeme kumaşları oluyor. Düz siyah değil koltukların üzeri. Orta kısımları gri. Ön taraflarda da cross yazıyor hatta. Birazdan görürüz. Ve şunu da söyleyeyim. Tabii ki bu koyu renk biraz böyle içinizi bayıyor ama tavanın ve direklerin açık renkte olması biraz içinizi açıyor. Keşke bir de cam tavan opsiyonu olsaymış ya, değil mi? Neyse, hadi öne geçelim bakalım. Sürpriz sürpriz. Ön tarafta da diğer Egea'larla paylaşılan her şey var diyeyim yani. Her şey neredeyse paylaşılıyor. Yalnız araç hibrit olduğu için şu sol tarafta start stop butonu bulunmuyor. Tabii ki gerek yok çünkü kendisi otomatik olarak yapabiliyor. Elektrik motoru olduğu için. Onun dışında koltuk kumaşlarından bahsetmiştik. Yarı deri ve üzerinde cross yazan kumaşlara sahip Bu araçlar. Bunun dışında ne var? Araç hibrit olduğu için dijital gösterge panelimizde şarj, güç olayları falan gösteriliyor. O değişik. Zaten makyajla beraber Egea'lara büyümüş bir dokunmatik ekran gelmişti hatırlarsanız. Enine büyüdü bu arada. Yükselmediği için de zaten görüş açınızı hiçbir şekilde bozmuyor. Çok güzel. Gayet güzel cevap veriyor. Zaten cam gibi görünüyor. Zaten o görünüşünden belli dokunmatik olaylara daha hızlı cevap verdiği. Android Auto ve Apple CarPlay var ve kablosuzlar bu arada. Onu da belirteyim. Bu arada burada da bir tuş yok. Buradaki mi acaba start stop tuşu? Ona bir bakarız. Şuradaki tuş neydi, buradaki tuş neydi diye. Bir tanesi start stop olmalı ama. Burada e-auto off var. Normalde burada eco modu vardı. Burada e-auto diye bir düğmemiz var. O da otomatik olarak elektrik motorunun olaya girmesini, dahil olmasını istiyorsunuz veya istemiyorsunuz. Ona yarıyor. Onun dışında bu araç full'ün full'ü. Mesela adaptif hız sabitleme sisteminiz var. O normalde bir opsiyondu. Ön koltuklarda ısıtma var. O da opsiyondu. Arka tarafta mesela kolçak var. Katlanabilir. O da opsiyondu. Bunda her şey var. Diğer araçlardaki gibi üst tarafta, ön tarafta yumuşak plastik var. Yan tarafta yumuşak plastik değil, sert ama ön taraftakiyle aynı görünüyor. Böyle buruşuk buruşuk görünüyor. Hoşuma gidiyor onun için. İç tarafta da kumaş kaplamalar var. Onun haricinde her yer sert plastik yalnız. Onu söyleyeyim. Bunun haricinde vites kolumuzu tanıyoruz zaten. Eski Egea'larda da hatırlarsanız hem 1.4 tam otomatik vardı hem de dizel otomatik vardı ve bu vites topuzunu kullanıyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin beni. Onun haricinde ses kısmayı nereden yapıyorsunuz? Bir direksiyon arkasından, iki buradaki butondan yapıyorsunuz eğer yandaki yolcuysanız. O da güzel bir düşünce olmuş. Çünkü dokunmatik ekranda her şey dokunmatik. Hiçbir kısa yol tuşunu buradan kumanda edemiyorsunuz maalesef. Şu kolçak ileri geri gidiyor. Altında yeterince büyük bir hacim var. Burada bir çift bardaklığınız var. El freniniz de harbi el freni, elektronik fren falan değil. Ben çok konuştum. Bu arada bu araca eklenen bir şeyi daha söyleyeyim. Tabii ki hibrit modlarının işte şarj mı ediyorsunuz, elektrik motorunu mu kullanıyorsunuz, benzin mi devreden çıktı, bunları görmek istiyorsanız burada da farklı grafikler eklenmiş tabii ki. Onun dışında bir farklılığı yok görünüş olarak ama sürüş olarak olmalı. Onun için yola koyuluyoruz. Bu arada eksilen düğmelerin ne işe yaradığını da öğrenmiş bulunuyorum. Orta konsolda solda eksilen düğme, önceden de dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi start stop düğmesi. Sol tarafta eksilen düğme ise daha ilginç. Lastik basıncını sıfırlama düğmesi. O ilginç. Yani lastik basıncını ayarladıktan sonra işlemi sıfırlama düğmesi. İlginç. Bu araçlarda yok. Ve Egea Hibrit'in içerisindeyiz. Sürüşe başladık. Sadece hibrit değil, cross ve vagondayız. Evet ama bunların bir önemi yok. Hibrit olması önemli aracın. Çünkü geriye kalanlar diğer Egea'larla aynı açıkçası. Daha doğrusu diğer Egea Cross'larla aynı. Onu söyleyeyim. Çünkü bu aracın süspansiyon sistemi bozuk yollarda sedanınkinden daha iyi. Gerçekten daha iyi, daha konforlu bir süspansiyon sistemi var. Artı bilmiyorum lastiklerin markasından mıdır nedir? Onda mesela sedan kullanmıştım daha önce. Continental Eco Contact 6'lar vardı. Bunlarda Falken'ler var. Sanki daha yumuşaklarmış gibi bu lastikler. Ama tabii yanakları da biraz daha büyük. Onun için biraz daha konforlu lastikler diyebiliriz. Jantlar zaten 17 inç çaplı olmasına rağmen her ikisinde de bunda biraz daha küçük görünüyorlar. Ve bu araç hakikaten sadece böyle araziye maraziye çıkmak için değil, yani otoyolda daha konforlu bir seyahat için de tercih edilebilir, onu söyleyeyim. Yani bunu cross özelinde söylüyorum sadece. Hibritle alakası yok söylediklerimin. Şimdi hibrit Egea'da 1,5 litre hacimli turbo beslemeli benzinli motor kullanılıyor ve motorla şanzıman arasına yerleştirilmiş 20 beygirlik bir elektrik motoru var. Hatta tam olarak 20.4 beygirlik ve 55 Nm'lik bir elektrik motoru var. Şimdi bu araca aslında hafif hibrit demek geliyor içimden. Çünkü 48 volt hibrit ve 0.77 kWh kapasiteli bataryaları var. En fazla böyle 3 kilometre falan yapabiliyorsunuz yani bu bataryalarla. Öyle hani koca bataryalı şarj edilebilir hibritlerden değil, onu söyleyeyim size. Yalnız şu da var. İlginç bir şekilde bu aracı sırf elektrikli olarak kullanabiliyorsunuz. Hatta sürüş şartlarına göre işte ne bileyim yokuş aşağı gidiyorsanız mesela 100 km saat süratle gidiyorsanız ayağınızı gazdan çekiyorsunuz, frenden çekiyorsunuz. Araç benzinli motorunu kapatıyor. Teknik olarak sadece elektrikli olarak gidiyorsunuz o anda. Artı böyle 30 km saate kadar da zaten hani çok yumuşak basarsanız gaz pedalına dümdüz yollarda gidebiliyorsunuz elektrik motoruyla. Zaten ileri geri manevra yapabiliyorsunuz elektrik motoruyla ki ben yaptım. Hakikaten yapılabiliyor. İlk çalıştırmada elektrikli olarak çalışıyor. Yani diğer 48 volt hibritlere pek benzemiyor o bakımdan. Standart hibritlerle aynı bu özelliği en azından. Bunun dışında soranlarınız oluyormuş. İçeriği anlatırken anlatmayı unuttum. Kablosuz şarj var mı diye. Evet var. Kablosuz şarj var Egea'larda. Bunu söyleyeyim. Sadece bu araca özel bir şey değil bu. Şimdi performans verilerinden bahsetmedim. Bir de bir yenilik daha var. Onu da söylemem lazım. Motor 130 beygir güç üretebiliyor. Aynı yeni nesil dizel Egea'larda olduğu gibi. Yalnız 240 Nm torku var. Ama tabii bu çok önemli değil çünkü elektrik motorunun 55 Nm'si de yardımcı oluyor size. Özellikle hızlanmalarda zaten hissediyorsunuz. Yani turbonun dolmasını beklemeden, vitesin küçültmesini beklemeden elektrik motoru hop devreye giriyor o arada. O 1-2 saniyelik boşluğu alabiliyor. O güzel bir özellik. Şimdi tüketim verilerinden de bahsedelim isterseniz. WLTP'ye göre 5.0 litre bölü 100 kilometre yakıyormuş bu araç. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Şu anda ben mesela 6.4 litre bölü 100 kilometre ile gidiyorum ama daracık yollarda bayağı bir gazladım ve bayağı yokuş vardı. Yokuş çıkıyorum deminden beri. Anca bir 5 dakikadır falan iniyorum. Ondan önceki 10 dakika yokuş yukarı gazladım. Ona rağmen düşüyor. 6.4'e düştü. Şu anda zaten görüyorum Hibrit grafiğinden ne yapıyoruz şu anda? Bıraktım gaz pedalını, şarj ediyor şu anda piller. Bastım gaz pedalına, bakayım. Evet, şu anda sadece elektrikli olarak gidiyorum. Benzin motor devreye girdi. Ben 40'ta elektrikli gittim gazla. Evet, motordan 5 kW geliyormuş. Burada batarya ve daha doğrusu elektrik motoru ve benzinli motordan ne kadar güç çektiğinizi de gösterebiliyor isterseniz. Bayağı güzel ya. Yani hoşuma giden bir araç oldu şimdiye kadar. Bu arada koltukları da beğendiğimi söylemeliyim. Diğer Egea'larınkiyle aynı aslında. Yan destekleri gayet güzel. Üst tarafta bayağı geniş koltuklar. Alt tarafta dar yapıp yan destekleri de bayağı yüksek yapmışlar. Dolayısıyla hem rahat, üstte rahat, altta da sizi sağa sola oynatmayan koltuklar ortaya çıkarmışlar. Bayağı hoşuma gitti. Artı bir de sürücü koltuğunda elektrikli bel desteği ayarı var. O da güzel bir donanım. Direksiyonu isterseniz şehir içerisinde city moduna alabiliyorsunuz. Tipik Fiat özelliği çok çok hafif oluyor. Bir parmağınızla döndürebiliyorsunuz. Ama bence otoyollarda böyle bir donanıma gerek yok. Yani keşke yüksek süratlerde bu city modu otomatik olarak devreden çıksa. Sizin çıkarmanız gerekiyor buradaki butonla. Ama çıkardıktan sonra yeterince sert olduğunu söyleyebilirim direksiyon sisteminin. Bu arada diğer yeni donanımından da bahsedeyim istiyorsanız. Aracın çift kavramalı 7 ileri vitesli şanzımanı var. Fiat'ta ilk defa kullanılıyor. Eskiden hatırlarsınız 6 ileri DCT kullanılıyordu. Çift kavramalı vardı. Hatta dizel versiyonlarda 6 ileri geri döndü. Ama bu araçta 7 ileri var ve çok daha hızlı değiştiriyor vitesleri. <laughs> Kesinlikle çok daha hızlı değiştiriyor ve çok daha yumuşak değiştiriyor. Hakikaten aralardaki o bekleme anlarınız bayağı bir kısalmış, onu söyleyeyim. Bu arada tipik bir İtalyan 4 silindirli motor bayağı bir güzel ses çıkarıyor. Yani 4 silindirli küçük bir motor olmasını düşünürseniz eğer güzel ses çıkarıyor. Yoksa bir V8 sesi çıkarmıyor tabii ki ama hoş bir ses çıkardığını söyleyebilirim. Özellikle yüksek devirlerde. Bu arada çok da yüksek devir çevirmiyor öyle, 5500 devirde redline kırmızı çizgi başlıyor. Onun için yani çok uzun süre dinlemiyorsunuz o yüksek sesleri. Onun için yani sessiz bir araç diyebiliriz. Zaten elektrik motoru devreye girip de benzinli motor devreden çıktığında baya baya sessiz oluyor <laughs> bildiğiniz. Özellikle kaymak asfaltta bayağı iyi araç. Bayağı konforlu. Yani düşünüyorsanız Egea almayı, bence Cross almayı düşünün. Cross da alacaksanız hibridi kesinlikle düşünün derim. Tamam, dizelle hibrit arasında kalabilirsiniz ama hibride kesin bir test sürüşü yapın. Onu bir kere söyleyeyim. Şu direksiyon biraz daha hisli olsa aslında çok güzel olurdu ama sonuçta yükseltilmiş bir station wagon'dan bahsediyoruz. Bir de hani süper güçlü değil, hatta hibrit bir araç. Onun için rahatlığı performansın önüne koymuş olabilirler ve mantıklı da bence. Yani sonuçta deli gibi viraj kasmanıza gerek yok bu araçla bence. Bu arada ortalamamızı 5.9 litre bölü 100 kilometreye düşürdük sonunda. Ve tabii diğer hibritlerde de olduğu gibi şehir içerisinde tüketiminiz daha da düşüyor. Bu dizele göre en büyük avantaj zaten. Bu arada araçta rejeneratif frenleme var dendi. Tabii ki yani sonuçta o pillerin bir şekilde şarj olması lazım.
Yeterince hızlı giderseniz eğer zaten benzini motor da şarj ediyor ama rejeneratif frenleme de bulunuyor. Ama o rejeneratif frenleme kesinlikle nerede olduğunu belli etmiyor size. Yani o kadar hafif. Onu da belirteyim size. Bu arada vitesleri manuel olarak da değiştirebiliyorsunuz. Direksiyon arkasında kulakçık yok. Orada ses sisteminin kumandaları var. Ama koldan değiştirebiliyorsunuz. Üstelik ileriye ittiğinizde vites küçülüyor, geriye çektiğinizde büyüyor. Spor otomobillerde olduğu gibi. Hadi bir basalım bakalım. Vallahi isterseniz gayet <laughs> zevkli olabiliyor bu arada. Sedan versiyonda 0-100 8.6 saniyeymiş. Bu araçta biraz daha düşüktür. 9 saniye civarıdır büyük ihtimalle ama zevk veriyor hızlanırken. Özellikle de vites değişimlerinde, çünkü çok hızlı değişiyor hakikaten vitesler. Önde arkada park sensörünüz olması güzel bu arada ama şu geri vites kamerası hakikaten yani ekranın yarısından azını galiba kaplıyor ya da yarısını kaplıyor diyelim ve çözünürlüğü bayağı kötü. Ve işte hibrit Fiat Egea Cross Wagon'la da günümüz böyle geçti. Şimdi söz sizde demeden önce fiyatlardan biraz bahsetmek istiyorum ama hepsini söyleyemeyeceğim. Onun için Alper'e rica ediyorum şu kenara yazsın. Çünkü neredeyse bütün versiyonların hibrit seçeneği bulunuyor. Hangisinin yok? İlginç şekilde Station Wagon'un yok. Fiat'a gidip de Station Wagon hibrit almak istiyorum derseniz Cross Wagon hibrit alın diyorlar ki bence de öyle yapın. Hatta hatchback de almayın, Cross alın. Cross hatchback alın. Neyse şimdi lafı uzatmadan soralım size. Sizce dizel otomatik mi, hibrit otomatik mi? İkisi arasında yani donanıma göre 30 veya 40 bin liralık fiyat farkı var. Hibrit biraz daha pahalı ama şu an için en azından motorin benzinden daha pahalı. Yani kısa sürede kapayabilirler aradaki farkı. Özellikle de şehir içerisinde kullanıyorsanız aracı. Bilmiyorum, sorular sorular. Dediğim gibi söz sizde. Hepinize iyi sürüşler.